Böylesine güzel bir ortam sağlayıp bu kadar kısa sürede e, hocamızı tabii ki böylesine güzel bir ekip ortaya çıkardıkları için tebrik ediyorum. Geçen seneden beri sürekli konuşuyorduk. Kastamonu'nun özellikle müzik akşamları çok yetersiz diye. Bu anlamda hem belediyemizin çok güzel ekipleri var, hem de bunun yanında Halk Eğitim Müdürlüğümüzün korosuna katıldı. İnşallah bundan sonra Kastamonu akşamları belli günlerde çok daha canlı, çok daha güzel, belli etkinliklerimiz çok daha katılımlı olacak.
Eee, ilk konser olduğu için çok heyecanlıydım ama aynı zamanda da çok mutluyum ve gurur duyuyorum ekibimle de, e, koristlerimle. E, haftanın üç günü çalıştık. Salı, cuma ve pazar günleri e, akşamları saat iki saat boyunca e, çalışmalarımız sürdü. Gurur duydum. Gerçekten güzel bir konserdi. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İlk konserimizdi, heyecanlıydık. Umarım diğer konserimizde daha da başarılı, daha da iyi geçer.